Değerli danışanlarım merhabalar. Doğal Çözümlerden Mehtap Işık ben. Sizlere suyumuzu canlandıran, pH'ini yükselten ve mineralli hale getiren setin kullanımıyla ilgili bu videoyu hazırlıyorum. Bu canlandırma tablamız altında özel mıknatıslar var. Suya manyetik frekans vererek 5 dakika içerisinde suyun içerisindeki molekülleri parçalayarak suyu kaynaktaki canlılığına dönüştürüyor. Bu da alkamine pH damlamız. Suyun pH'ını 10'a kadar yükseltiyor ve 84 tane de mineral katıyor suyumuza. Şimdi nasıl kullanıyoruz? Sürahimize suyumuzu dolduruyoruz. Evde içiyor olduğumuz suyumuzu. 5 dakika tablonun üzerinde bekletiyoruz. 5 dakika içerisinde suyumuz canlanıyor. Sonrasında bardağımıza 3 damla pH damlası damlatıyoruz. Tansiyon rahatsızlığınız varsa eğer ilk ay bir damlayla başlıyorsunuz. ikinci ay iki damla, üçüncü ay üç damlaya yükseltiyorsunuz. Evet suyumuzu damlayı koyduğumuz bardağa dolduruyoruz ve bu şekilde günde en az 10 bardak içmeye özen gösteriyoruz. Önemli bir de bilgilendirme yapmak istiyorum. Suyu içiyorken eğer doğru bir su tüketimi e, sağlamak istiyorsak yemeklerden yarım saat önce ya da 2 saat sonra içmeye kesinlikle özen gösteriyoruz. Mide rahatsızlığı yaşıyorsanız bu şekilde mide rahatsızlıklarınızdan kurtulmak çok daha kolay olur. Mideniz sağlıklıysa, böyle bir rahatsızlığınız yoksa mide rahatsızlığına yakalanmamak adına yine suyunuzu bu şekilde kullanmanızı öneriyoruz. Sadece su için geçerli değil bu, tüm sıvılar için geçerli. Sıvıları, suyu ya yarım saat önce ya da iki saat sonra kullanıyoruz. Yemekle birlikte sıvı almamaya özen gösteriyoruz. Bu çok önemli bir konu. Evet suyumuzu bu şekilde damla, e, canlandırıp pH'ını yükseltip mineralli hale getirip içebiliyoruz. Sadece suyumuzu mu canlandırabiliyoruz? Hayır. Sebze meyvelerimizi de canlandırabiliyoruz. Bu şekilde meyvelerimizi ya da sebzelerimizi tablonun üzerine koyarak 5 dakika içerisinde yine canlanmasını sağlayabiliyoruz. Çünkü sebze meyvelerimiz de %90 oranında sudan oluştuğu için bu şekilde canlılık sağlıyoruz. Dalından koparılmışçasına canlı bir şekilde tüketebiliyoruz. Salatalarınızı da kaseye ya da e, salata kabına doğrayıp tablonun üzerine koyup o şekilde canlandırabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşçakalın.